Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nofren. Bugün sizlerle birlikte Trendyol bilgisayarları, P C'leri alınır mı veya alınmaz mı? Bu paralara ikinci el bir sistem var mı? Onu araştıracağız. Ee, hem böyle bilginiz olsun e, istedim. Şimdi ilk baş şu Trendyol bilgisayarı aynen. i yedi sekiz yüz altmış on altı RAM diyor. RAM güzel. RAM gayet güzel bir RAM aslında. Ee, G T yedi otuz. i yedi sekiz yüz altmışa baktığımızda kaç senesinde çıkmış? i yedi sekiz yüz altmış. Ne zaman çıkmış yani bu işlemci? Epeyden ona da bakalım. Şimdi ikinci ellere de bakacağız. Ne zaman çıktı? dört çekirdekli bir işlemci. Bellek hızları zaten çok düşük. Bu paralara değmez. Ne zaman çıkmış? dört çekirdek zaten düşük. Şu dönemde en kötü sekiz çekirdek, altı çekirdek olması lazım. iki bin dokuz senesinde çıkmış. Yani nereden baksanız on beş on altı yıllık bir, yani on beş on altı yıllık bir işlemci var bunun üstünde. G T yedi otuz. Geçen de ba-, bakmıştım. iki bin on dörtte çıkmış. G T yedi otuz. Gördüğünüz gibi kartın zaten e, küçüklüğünden belli ne kadar hafif oynar oynatacağı. dört gigabayt diyorlar ama ben bu kart kullandım. Eski bilgisayarımda vardı. İlk bilgisayarlarımda. Böyle verimli bir kart değildi yani. dört gigabayt e, ama ona kanmayın. kırk dokuz watt zaten düşük. iki bin on dörtte çıkmış. Nereden baksanız on bir yaşında bir e, şey ekran kartı. E, işlemciye baktığımızda on altı yaşında, e, on altı on yedi yaşında bir işlemci. Ekran kartına baktığımızda on iki on bir yıllık. Sadece bunu ışıklı diye millet satıyorlar ama bizim vatandaşımız maalesef buna inanıyor. Arkadaşlar inanmayın. Şimdi ikinci el dokuz bin yedi yüz seksen altı liraya bakalım. Bak şimdi. Hadi dokuz bin beş yüz olsun ya. dokuz bin altı yüz olsun ya. Bakalım dostlar. Bu paralara var mı? Bak. Şimdi bakacağız. Mesela i beş dokuz bin beş yüz en azından daha yeni. Monitör yok ama en azından daha yeni bir işlemci, aman işlemciniz olacak. Bak Cooler Master altı yüz watt. Bunun içinden ne çıkacağı belli değil arkadaşlar. Ondan sonra bak ne güzel adam sıfır kız gibi kasa. En azından i beş dokuz bin beş yüz F. Kaç çekirdekte ona da bakalım. i beş dokuz bin beş yüz F.
Demin ki dört çekirdekti değil mi? Şu dört çekirdekti de aynen. Bu sattıkları bilgisayar dört çekirdekti. Bu altı çekirdek ve iki bin on dört yılında çıkmadı.
Hello, hello. So this song.
Şuradan müziğimizi değiştirelim. Bu altı çekirdek ve iki bin on dört yılında çıkmadı. Bu iki bin on dokuz yılında çıktı. Yani bu daha yeni bir işlemci aslında. Yani gidip de onu almanızın bir anlamı yok arkadaşlar. Ben onu demek istiyorum. Demin ki kaç watt çekiyordu? Hatta watt değeri de yazıyordu. Yok, bunda yazmıyor watt değeri. Ama daha iyi oyunlar oynayacaksınız. Bu, bu şey. Tabii ekran kart düşük. En kötü altı olması lazım bence. Hadi dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz olsun arkadaşlar. Şu sarı sitede çok güzel bilgisayarlar var aslında. Bakalım özelliklerine. Bu düşük. i üç dokuz nesil. Bu da düşük. Ne var bunda? Ryzen beş var. iki bin altı yüz. Güzel bir işlemci. Alt çekirdekli. sekiz gigabayt R X beş yüz seksen ve dokuz bin beş yüz lira. Şu kasanın güzelliğine baksanıza. on altı gigabayt RAM var. G-Skill. Güzel bir işlemci. Ama ekran kartı. Ama RAM. Kusura bakmayın. Corsair yedi yüz elli watt power supply var. Gayet güzel. En azından bu, bu sistem daha iyi yani. Bu gidip de buna paralar vermeyin. Ya değmez. Hadi başka bir Trendyol bilgisayara bakalım. Ya Trendyol P C'lerden başlayalım işte. Başka bakalım dostlar. Hayır, bunu oyuncu bilgisayar diye satmanın bir anlamı yok dostum yani. Demek ki nerede de gitti. Aa, on üç milyar para yazmışlar bakın. on üç bin T L. Lan on üç bin lira bakacağım, tamam mı? Bak on üç milyara bakacağım, inanın. Ya monitör var değil mi arkadaşlar? Monitör dört milyar para ya. Monitörün sıkıntı değil. Ya monitörü dönüştürücü de kullanırsan onu kullanırsın. O mesele değil dostum. Monitör kafaya takma bu kadar. Yani bunlar vatandaşlarımız diyor ki o ne güzel diyor. La klavye. Bir klavye kaç para lan? üç yüz dört yüz liradır en baba. Mouse kaç para? iki yüz liradır en fazla ya. Hani kaliteli bir malzeme vermiyor sana yanında. Yani işte bir kasa dandik. Kasa güzel değil. i beş üç bin dört yüz yetmiş. iki bin on üçte çıkmış bir işlemci. R X beş yüz beş yüz elli vermiş. Ne veriyor sanki bana ya? Allah Allah. Mesela ya, tartışmamız benim bu yani. dört zaten kaç yaşında bir işlemci veriyorsun sen? Ekran kartı veriyorsun. Aha. Bakın kaç yılda çıkmış? iki bin on yedi yılı. Ya nereden baksanız on sene olmuş yani bu ekran kartı çıkalı. Şimdi on üç binler dediniz değil mi? Hadi gelin on üç binlerliklere bakalım.
Yayın da dur lan, boyuna yayın açıyor. Tuş ayaklarım ne? Kaç para bunun fiyatı? on üç bin üç yüz yazmış. Biz de on üç bin dört yüz yazalım hadi en baba. on üç bin dört yüz olsun abi. İkinci el sistemlerimize bakalım. Al sana bakın şimdi bir daha göstereceğim. G T X bin altı yüz altmış Super. Ondan sonra ne varmış? Ryzen beş üç bin altı yüz yirmi. Güzel bir şey. G T X bin altı yüz altmış Super altı gigabayt. Ee, R X Asus T U F, Asus'un beş yüz elli watt power supply, bu da gayet güzel. on üç bin dört yüz demiş arkadaşımız. Bir de şuna bakın, on yıllık işlemci. Pardon, on iki, on iki yıllık. Ve beş yüz elli zaten on yıllık bir ekran kartı. Ya değmez buna. Yani sakın ha sakın dostlar bu tuzağa düşmeyelim. Ya ben de size tavsiye yani, düşmeyin. Ya ofis için kullanacaksa zaten ona bir şey demiyorum dostlar. Hani şimdi bu lafımı hani oyuncu bilgisayarı diye üstelerinden sakınlıkla almayın. Aa, on bir milyar yazmış. Bütçemizi şimdi sahibinden de dostlar on bir milyar düşürüyorum bakın. Hile yok. Hile yapmam. Ya şu yayın durdur ya. Allah aşkına. Allah aşkına durdur. Ondan sonra on bir bin yedi yüz yirmi dört. Hadi on bir bin sekiz yüz olsun. Başla abi on bir bin sekiz yüz. Ara. Lan. Bak şimdi size güzel bir sistem göstereceğim bak. Güzel. Daha, daha güzel göstereceğim. Ne var? G T X bin altı yüz elli. Bu düşük. dört gigabayt olduğu için bunu önermiyorum. Şuna bakalım. i beş dokuz bin dört yüz F iki bin on dokuzda çıkmış. Bu da güzel. Ondan sonra R X beş yüz seksen sekiz gigabayt. Halen günümüzde çıkaran bir ekran kartı. yirmi dört gigabayt RAM var. Bu paraya. Bir de şuna bakın. i beş üç bin dört yüz yetmiş. iki bin on üçte çıktı. dört gigabayt G T yedi yüz kırk veriyor lan sana. G T yedi yüz kırka bakalım. G T yedi yüz kırk.
altmış dört watt güç çekiyor. dört gigabayt. iki bin on dörtte çıkmış bu sistem. Yani nereden baksanız on bir yıllık sistem para veriyorsunuz yani. Ben onu demek istiyorum. Yani on bir yıllık sistem bu parayı vermeyin. Yani sakın öyle bir enayilik yapmayın. Yapmayın yani sakın. Ondan sonra ne var? üç bin dört yüz dediğim gibi yedi yedi yüz kırk zaten düşük. üç bin dört yüz yetmiş zaten iki bin on üçte çıktı. Nereden baksanız on iki yıllık bir bilgisayar alıyorsunuz. Ha, bunu bil-, bunu bilerek alacağım diyorsan ha, eyvallah. Ben bu parayı veririm. Ver. Alanlar var mı? A-, alan arkadaşlarımıza geçmiş olsun. Çok beğendik diyor. Bakalım. Ha, alıp da ne oynuyorsunuz? Bakın ekran kartının inceliğine bakın ya. Bir de benim dediğim sisteme bakın Allah aşkına. R X beş yüz seksen sekiz gigabayt. iki bin on dokuzda çıkan i beş dokuz bin dört yüz F. Kaç çekirdek? i beş dokuz bin dört yüz F. altı çekirdek. Benim bu dediğim a-, dört çekirdek bir işlemci. Bu Trendyol bilgisayarlar. Diyor ki on bir yaşındaki oğlumu aldık mutlu diyor. Ulan ekran kartı senin oğlundan aynı eşit. dokuz bin buçuk almış. Aha klavye mouse hevesleniyorsunuz ya. Aha. Tam ekran yapamıyoruz bundan şunu. Klavye mouse'a bakın. Gönderdikleri, dur gitti fotoğraf. Gönderdikleri klavye mouse'a bakın. Pazarda kaç paradır şimdi bunlar? Ya Çin malı klavye gönderiyor sana en, en kötü dandik kal-, kalitesinden. Ama monitör güzel bir monitördür. Ne kadar eski bir anakart üstelik zaten. Ya bunu oynayacağız ne biliyor musunuz? G T A, G T A beş düşük ayarlarda açıp bir Valorant açıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ha oyuncu bilgisayarı varmış şurada. Ya var. Ama on iki yaşında sistem diyorsunuz. O sistem zaten artık yani miladını doldurmuş, on iki yaşına gelmiş. Yani millet yazık günah paralara alınmaz. Evet dostlar, tartışmamız bu kadardı. Hani böyle ben bir tartışma yapayım dedim. Hani vatandaşlarımız sakınlıkta kalmasın. İkinci el sistemlere bakın. Ha, ikinci el i beş dokuz bin dört yüz F. Alt çekirdek, R X beş sekiz gigabayt. Gaming kasa. Aha, alın işte. yirmi dört gigabayt RAM var. Ve şununla aynı parada. Nerede o? Şununla aynı parada. Ha, hani sakınlıkta kanmayın. Bu paralara değmez. Aha, i beş dokuz bin dört yüz F'i o yirmi lira satıyor. İkinci elde kaç para? on bir bin sekiz yüz. Ya sakınlıkta kanmayın. Hani diyorlar aha, i beş dört bin beş yüz doksan. Ya bu işlemciler artık miladını doldurdu. Hani bu alınmaz. Gerek de yok yani. Ben en son G T A yedi yüz sistemi üç milyar aldığımı biliyordum yani. Gerek yok. Ha, alın şunu paşa paşa hala kullan, oyunlarınızı oynayın. Ha, G T A altı oynatır mı? Muamma daha çünkü G T A altı çıkmadı.
Evet dostlar, tartışmamız bu kadardı. Tartışmamız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sakın da bu tuzağa düşmeyin. Eyvallah.